Cesetlerin mumyalanması. Mumyalama eski Mısırlılar, İnkalar, İskitler gibi toplumlarda ölülerin olabildiğince yaşama yakın bir biçimde saklanmaları ve sevdiklerini yanlarından ayırmama amacına yönelik bir tutumdu. Ölüme meydan okuyan böylesi bir koruma süreciyle beden ruhun sonsuza dek barındırdığı bir yuvaya dönüştürülüyor ve uzun zaman boyunca ruhun bedende bağlantısı sürdürülüyordu. Eski Mısır inanışına göre ölen bir insanın yaşamı sona ermez ve ölümden sonra öte dünyada yeni bir yaşam olanağı başlardı. Ölen kişinin bedeni sürekli olarak korunursa yaşamı öte dünyada da sürerdi. Her canlı ölümü bir maddeyle kendinden sonra da yaşayan ve Ka adı verilen bir ruhtan oluşmuştu. Bu nedenle de cesetler ölüyü bu yeni yaşama hazır tutmak üzere mumyalanır, ölünün dünyavi yaşamında kullandığı eşyalar ve yiyeceklerle birlikte mezara konurdu. Gerçekten mumyacılık çok uzmanlık isteyen bir uğraş olmakla birlikte tıp alanını çok az etkilemiştir. Mumyalama sırasında çabuk bozunma niteliği taşıyan iç organların çıkarılması gerektiğinden insan vücudunun içinin düzenli olarak gözlemlenmesine olanak veriyor ve insan anatomisi hakkında temel bilgiler edinilmesini sağlıyordu. Mısır'da mumyalanmanın uygulandığı İslam'dan önce 4000'lerden İslam'dan sonra 600'lere kadar yaklaşık 700 milyon insan mumyalanmıştır. Eski Mısır'da hanedanlar öncesi dönemde ölüler çölde gömülüp üzerleri kuru ve kızgın kumla örtüldüğünde kuru ve çok sıcak ortamda cesetlerin etleri ve saçları bozulmaz bir halde kalırdı. Eski Mısır'daki mumyalama konusunda ayrıntılı bilgiler İslam'dan önce 445 yılı dolayında Mısır'ı gezen Halikarnasoslu Bodrumlu Herodotos, Herodot, İslam'dan önce 484-426 yılları tarafından verilmiştir. Eski Yunan yazarı Plutarkos, Isis ve Osiris üzerine adlı eserindeki anlatımına göre eski Mısır'ın güneş tanrısı Ra'nın Osiris, Isis, Set ve Nefus adlarında dört çocuğu olur. Ülkesini tarım ve tanrı kültürü konularında eğiten ve soylu bir bilge bir hükümdar olan Osiris, Isis ile Set de Neftus ile evlenir. Bereket ve yeniden dirilme tanrısı Osiris, tanrıça Isis ile evlendikten sonra Horus adlı oğlu dünyaya gelir. Kardeşi Set'in Nefsus ile ilişkisinden de onların oğlu çakal başlı mumyalama tanrısı Anubis doğar. Osiris'i çekemeyen kötü kalpli Set, önce gizlice Osiris'i vücut ölçülerini alarak tam onun boyuna göre ve değerli mücevherlerle süslenmiş görkemli bir sandık yaptırır.
Verdiği bir davet sırasında tüm tanrılar sandığa hayran kalınca Set bu sandığı beden ölçüsü buna en uyan kişiye armağan edeceğini söyler. Osiris sandığa girdiğinde sandığı kapatır ve çiviler. Daha sonra da sandığı Nil nehrine attırır. Osiris boğulur. Osiris'in kız kardeşi ve karısı olan Isis bu cinayeti duyduğunda yas elbiselerini giyerek her yerde cesedi arar ve sonunda Fenike ülkesinde Byblos kenti kıyılarına vuran sandıktaki cesedi Mısır'a getirir. Set bunu duyunca cesedi çalarak Osiris'in bedenini 14, kimi anlatıma göre 27 parçaya ayırtır ve her bir parçayı Mısır'ın dört bir yanına dağıtır. Isis ile kocasını terk eden Nefus daha sonra Osiris'in bedenini parçalarını bir araya toplarlar. Yalnızca Nil nehrine atılan ve mersin balığı ya da yengeç tarafından yenen cinsel organı bulunmaz. Mersin balığı ve hatta tüm balıklar bu nedenle o dönemde Mısır mutfağında yasak yiyecekler arasına alınmıştır. Isis kilden ya da ahşaptan yeni bir cinsel organ yaptırıp kendini hamile bırakır ve oğlu Horus'u doğurur. Osiris'in tamamlanmış beden parçalarını Anubis'in de yardımıyla sıkı sargılarla bir araya getirerek mumyalatır ve sihirli ilaçlar kullanarak yeniden yaşama döndürmek ister. Ancak Osiris yeniden dirilmeyi kabul etmez ve olasılıkla Abidos'la defnedilir. Bu arada yetişen oğlu Horus, Set'i kavgada yenerek babasının intikamını alır ve Mısır ülkesi Horus ile Set arasında ikiye bölünür. Isis'in sihir gücüyle şahine döndürdüğü Osiris, ölüler ülkesi tanrısı olarak yeraltı dünyasına çekilerek orada hüküm sürer. Eski Mısır'da mumyalama geleneğinin kökeninde yatan öykü bu olup, Osiris'in yeniden diriltme sürecine bir öykünmedir. Mumya tozu. Eski Mısır mumya kalıntılarının öğütülmesinden elde edilen ana bileşen olarak bitüm, bitumen iodasium, Yahudiye zifti yani sırada doğal reçine ve kısmen de kemik artıklarından oluşan ve ilaç ya da pigment olarak kullanılan gri kahverengi aromatik bileşik kokulu bir tozdur. Mumya ya da mumya sözcüğü Farsça katran, asfalt ya da bitüm anlamına gelir. Arapçada mumyah, mumyayı madeni ya da madeni mumya diye geçer ve mumya hazırlanmasında kullanıldığı için mumya balsamı diye bilinir. Bütün petrol yataklarının üzerinde tortul kayaçların gözenek ve çatlaklarından yer olaylarının etkisi sonucunda yüzeye çıkarak dış ortamda uçucu bileşenlerin yitiren petrol atıklarından oluşan ağdalı bir katı sızıntıdır.
ve bizde aktarlarda kara sakız adıyla satılmakta ve özellikle çıban tedavisinde kullanılmaktadır. Bitüm, asfalt, eski Mısır'da cesetlerin mumyalanmasında cesede sarılan keten bezi şeritlerine emdirilerek kullanılmıştır. Bitüm terimi Yunanca pixtumenes, kaynayan zift, fokurdayan zift sözcüğünden gelirken asfalt sözcüğü Yunanca değişmeyen anlamına gelen asfaltos teriminden gelmedir. Kayaç mumya gözenekli kayaçlar üzerine çökelmiş olan yüksek moleküllü doğal hidrokarbonların düşük miktarda oksijenli, kükürtlü ve azotlu bileşiklerle birlikte bir karışımı olan bitümdür. Bu karışım yerin derinliklerinden belirli yerlerde yeryüzüne ulaşır ve doğal asfaltlı ya da bitümlü göller oluşturur ya da sürüklenerek denizlere ulaşır. Filistin'deki Lut Gölü, Ölü Deniz ya da eskiden Romalılarca adlandırıldığı üzere Lacus Asphaltites, Asfalt Gölü böyle sürüklenmiş bitümce zengindir. Bitüm kum ya da kil gibi mineral malzemelerle karışarak asfaltı oluşturur. Zift kara renkte yarı sert halden sert hale kadar değişen amorf bir madde olup katranın damıtılmasında kalıntı olarak ortaya çıkar. Eski çağlarda yapılarda harç malzemesi ve öksürük, diş ağrısı, kanama ya da romatizmalarda ilaç olarak gemilerin su geçirmesini önlemek üzere kalafatlanmasında ve mumyacılıkta kullanmıştır. Mumyalama konusunda en eski ve ayrıntılı anlatım Herodotos'a aittir. Bu bağlamda eski Mısır'da mumyalamada daha çok fiziksel yöntemler uygulanıyordu. En kusursuz ve pahalı mumyalama yönteminde kalp yerinde bırakılırken değersiz bir organ sayılan beyin, burun deliklerinden sokulan bir kanca yardımıyla parçalandıktan sonra kaşıklar yardımıyla olabildiğince boşaltılıyor, kancayla boşaltılmayan parçalar çeşitli ilaçlarla eritilerek dışarı akıtılıyor, sonra beyin boşluğuna keten lifleri dolduruluyordu. Ardından karın kısmı çakmak taşından yapılmış bir bıçakla yarılıp bağırsaklar ve diğer iç organlar alınarak bedende yalnızca kalp ve böbrekler bırakılıyordu. Kimi zaman delik kısımlar bitüm, odun katranı, reçine karışımıyla dolduruluyor. İç organlar çıkarıldıktan sonra karın boşluğu önce hurma, palmiye şarabıyla sonra da toz baharatlarla temizleniyordu. Çıkarılan mide, karaciğer, akciğer, bağırsak gibi iç organlar mikrop öldürücülerle temizlendikten, balsamlanıp keten bezlere sarıldıktan sonra su emici doğal bir natron tuzu eşliğinde kanope adı verilen çömleklerin ya da kireç taşından yapılmış kavanozların içine ayrı ayrı konuyor ve bunlar daha sonra mumyayla birlikte gömülüyordu. Karın boşluğu daha sonra saf mür, Çin tarçını, Güllük ve çeşitli güzel kokulu baharatlarla dolduruluyor ve beden 42 gün süreyle natron çözeltisine yatırılıyordu. Herodotos'a göre 70 gün. Natron doğal soda, ağırlıklı olarak natrium karbonattan oluşan karışık tuz olup eski Mısır'da geniş natron yatakları vardı. Böylece suyu iyice uzaklaştırılan beden kısmı natron fazlasından arındırıldıktan sonra adi tuzla tuzlanıp kurutuluyor, karın dikiliyordu. Mumyayı yaşamındaki benzer görünüme olabildiğince kavuşturmak üzere içe çökmüş kısımlar ketan ya da benzer malzemelerle dolduruluyor, göz yuvalarına sahte gözler takılıyordu. Bir sonraki adımda tüm beden bozulmaya karşı koruyucu özellik taşıyan reçine, sakız ya da kara sakıza bitüm, asfalt batırılmış yüzlerce metre uzunluktaki şerit halindeki keten bezlere sarılıyordu. Varlıklı kişilerin mumyalanmasında reçine kullanıyorken sade halk için sağlanması daha kolay ve daha ucuz olduğu için petrol kökenli bitüm ya da bitkisel kaynaklı odun katranı kullanılmıştır. Mumyalama işlemini yapan rahipler sargı içine kimi zaman ölüyü kötü talihten koruma amacıyla muska da yerleştiriyor ve kimi keten şeritler üzerine dua, sihirli sözcükler yazıyordu. Rahipler sıkça kişinin yüzüyle baş sargısı arasına mask da yerleştiriyordu. En son işlem olarak sargılanmış ceset ölünün ailesi tarafından hazırlanmış ahşap bir tabut içine yerleştiriliyordu. Fakirlerin mumyalama işlemi bu kadar ayrıntılı olmayıp basitçe adi tuzla mumyalanıyordu. İnsanlar dışında babun, kedi, kuş, timsah ve özellikle de kutsal öküzler gibi hayvanlar da dinsel nedenlerden ötürü mumyalanmaktaydı. Araplar 640 yılında Mısır'ı fethedip eski mezarları açtıklarında binlerce yıl boyu mumyalanmış cesetlerin çürümesini önleyen malzemelerle tanışmışlardır. Mısır'da mumyalama ailenin servetine göre farklı düzeylerde uygulanan bir teknikti. En ucuz mumyalama şekli zift ve Yahudiye zifti yani bitum ile yapılırken orta halli kimselerin cesetleri mür, mürrü safi, sarı sakız ve katran ile işleniyordu. Arap gezgin hekim Abdüllatif el-Bağdadi yaptığı incelemelerden mumyanın katranla müressafi karışımından hazırlandığını belirtmiştir. 1162-1231 yıllarında yaşamıştır.
Antiseptik etkisi bilinen mürsafinin kokuşmayı önlediği belirtilmektedir. Eski Mısır mezarlarında ölülerin yanlarına çok sayıda orta halliler 36, zenginler ise 365 tane uşabti denen küçük figürler, figurin de konuyordu. Eski Mısır dilinde hizmetkar anlamına gelen ve ölünün ikinci yaşamında yapması gereken güç işleri onun adına yapacak vekil işçiler olarak düşünülen üşabti heykelcikleri ahşap, seramik, pişmiş toprak gibi malzemelerden yapılıyor, mumyalanıp mezara yerleştirilen ölünün yanındaki kutu ya sandıklara bir yıldaki günlerin sayısınca 365 adet yerleştiriliyordu. Bunların her birinin elinde küçük çapa, keser ya da başka bir alet, kiminin sırtında ise küçük bir tohum çuvalı bulunuyordu. İnanışa göre uşabitiler her yeni gün tek tek dirilip ölen kişinin öteki dünyadaki yaşamında hizmetinde bulunuyorlar. Tarlasını toprağını ekip biçiyorlardı. Cesetlerin mumyalanması işlemi 7. yüzyılda İslam'ı kabul eden Mısır'da da canlı bir gelenek olarak sürdürülmüştür. Orta Asya'da eski Türklere ait kurganlarda yapılan kazılarda iç organları boşaltılarak mumyalanmış çok sayıda cesete rastlanmıştır. Çin'in Özerk Uygur bölgesinde İslam'dan önce 2000'lerde tarihlenen ve doğal tuzlu toprak tarafından mumyalanmış gibi korunan cesetlere rastlanmıştır. İskitlerde, Hunlarda ve Göktürklerde mumyalama geleneği vardı. Göktürk Hakanlarından Bilge Kağan 683-734 ile Kültigin 685-731 cesetleri de mumyalanmıştır. Elazığ'ın Harput ilçesinin Alaca Mescidinde bulunan bir ahşap sanduka içinde yöre sakinlerinin Arap Baba dediği bir mumya bulunmaktadır. Kimyasal bir mumyalama işlemine uğramamış bu mumyanın 1200 yıllarına ait olduğu söylenmektedir. Dünyada iç organlarıyla birlikte mumyalanan tek örnekler günümüzde Amasya'da görülebilen İlhanlı soylularının mumyalarıdır. Amasya Müzesi'nde sergilenen altı mumya 14. yüzyıl Amasya'sında hüküm sürmüş İlhanlı beylerinden Şehzade Cumudar, Amasya Emiri İşboğa Noyin, İzzeddin Mehmet Pervane ve ailesine aittir. Bunlar iç organlar çıkarılmadan mumyalanmışlardır. Bu mumyaların Moğollar tarafından zehirlenerek ya da boğularak öldürülen Amasya Emirliğindeki Müslüman ve Türk İlhanlı yönetici ve aile üyelerine ait oldukları belirtilmekte. Ve bunlardan Evliya Çelebi'nin 1611-1684, ünlü seyahatnamesinde de söz edilmektedir. Anadolu Selçukluları ve Beylikler döneminde ulu kişiler ve devlet büyükleri öldüğü zaman eski bir Türk geleneği uyarınca cesetler mumyalanır ve bu mumyalar türbelerin bodrum katındaki mezar odalarına konurdu. Bu yüzden birçok Selçuklu mumyası günümüze kadar ulaşmıştır. Ünlü bilim tarihçimiz Ahmet Süheyl Ünver kimi Selçuklu emirlerinin Konya'daki türbelerinde mumyalanmış cesetlerinin bulunduğunu belirtmektedir. Osmanlılar döneminde de mumyalama zaman zaman görülmüş, ancak Osmanlı'daki uygulama bir geleneğin sürdürülmesi niteliğinde değil, seferde ölen sultanın cenazesinin vasiyeti üzerine yurda getirilmesi gerektiği, sultanın ölümü üzerine tahta çıkacak şehzadenin başkente ulaşmasını beklenmesi, sefer sırasında sultanın ya da komutanın öldüğü haberinin askerde moral bozukluğu yaratmamak için saklanması ve de bir isyanı bastırmak ya da kazanılan zaferin bir işareti olarak kesilmiş başların başkente getirilmesi gibi çeşitli amaçlar doğrultusunda cesetlerin bozulmaması için uygulanmıştır. Osmanlı sultanlarından 1. Murat, Hüdavendigar, 1. Beyazıt Yıldırım, 1. Mehmet Çelebi Mehmet Çelebi, Fatih Sultan Mehmet, Şehzade Cem Sultan ve Kanuni Sultan Süleyman'ın tahnit edildiği bilinmektedir. Kanuni'nin iç organları, kalbi ve ciğerleri çıkarılarak bulunduğu yere yakın bir çadır içine gömülmüş, sonra buraya bir türbe yapılmış, cesedi ise misk, amber ve tuz kullanarak tahnit edilip İstanbul'a götürülerek defnedilmiştir. Türkiye Cumhuriyeti döneminde ise yalnızca Mustafa Kemal Atatürk'ün cesedi tahnit edilmiştir. Türk hekimleri içinde mumyalama işlemini kitaplarında en ayrıntılı bir şekilde ele alan hekim, asıl adı Celalettin Hızır olan Hacı Paşa olmuştur. Buna göre mumyalamada sırasıyla natron, doğal soda, reçineli maddeler, tuz, meyve ve çiçekler, zamk, şap, alcı, katran ve mum kullanılmaktadır. Bu konuda son olarak arı kovanında yaşanan doğal bir mumyalanma olayından söz edelim. Arı kovanına bir fare girse arılar onu sokarak hemen öldürürler. Ama farenin gövdesi arıların taşıyamayacağı kadar büyük olduğu ve evlerinde kokmasını istemedikleri için onu kovan malzemesi olan reçineleriyle mumyalarlar. Arının kovanda kendisini hastalıklara karşı koruma için salgıladığı bir gıda olan propolis maddesinin eski Mısır mumyacılığında da kullanıldığına ilişkin çağdaş incelemeler sürdürülmektedir.